Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir golf olarak obiyi yapma oyununa. Evet arkadaşlar. İkinci bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ilk bölümde 57. levele kadar gitmiştik. Şimdi 57'den devam ediyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi abi. Buradan böyle dümdüz devam etmek amacım benim. Burada bu arada tsunami geliyor, böyle bir şeyler oluyor arkadaşlar. Tamam, ilk bölümü geçtik şu anda abi. 58. bölümdeyiz şu anda. Allah, olmadı. <laughs> Yetişemedim. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu arada birazcık da hastayım. Yani kusura bakmayın, o yüzden sesim kötü gelebilir. Yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Ben hasta oldum. Neden hasta olduğumu da bilmiyorum da neyse. Allah, uçtum. Durun. Tamam. Tamam ve geçtim. Harika, çok iyi. Buradan fırlayacağız arkadaşlar direkt. Hop geldik. Ne yapacağız? Buradan dümdüz mü gideceğiz? Aa, harbiden böyle gidecekmişiz abi. <laughs> Arkadaşlar bu birazcık beyin yanıltması var burada ya. Neyse gidiyoruz abi. Tamam. Şimdi burada değiştirdik hemen yere, hop bum geçtik abi. Tamam, şimdi şuradan şöyle, Allah, dur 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 dur. Şöyle fırlattım bunu. Hop böyle fırlattım. Lan neden olmadı? Durun. Durun. Hop tamam durdun. Hop dur, aldık, tamam aldık burayı. Arkadaşlar birazcık değişik bir mantığı varmış lan buranın böyle. Oy. Oy çıkıyoruz arkadaşlar, çıktık. Oy arkadaşlar tamam. He. Anlamadım neden öyle oldu ki. Vallahi gidiyoruz abi. Şöyle zıplaya zıplaya. He, orada zaten çıkıntı yokmuş ya. Ben çıkıntı var diye hiç şey yapmadım. Gittik abi. Gittik. Hop tamam abi. Buradan ne yapacağız şimdi? Bıraktık şöyle topu. Şu direkt fırlattım abi. Fırlatırım. Ondan sonra dümdüz dümdüz aşağı inerim. Oy bir anda iki yeri geçtik. Lan. Neden şey parlantı çıkmadı? Allah Allah, herhalde aldı. 68'deyiz şu anda bu arada. Ne? Ne? Biz nereye gideceğiz? Buradan gidiyoruz da tamam. Ha tamam, almamış biraz önce nedense ya. Allah Allah, oyun bug'a mı girdi diye bir düşündüm ne ya. Oyunda bug'a girmedi biraz önce, anlamadım. Şuradan direkt Allah, aman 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 hop. Tamam abi geçtik, çok iyi çok iyi çok iyi. Hop tamam, burayı da geçtik. Şimdi hop tamam. Şöyle ve geçti abi ya, böyle bir şey yok ya, çok iyiyiz arkadaşlar. Bu arada bir önceki videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Ne oldu lan? Ben neredeyim? Ha, şeydeymişim. Hop artık bu oyuna alıştım ya ben valla. Hop eğlenceli bir oyun. O yüzden sıkıntı yok arkadaşlar. Hop şöyle bıraktık bunu. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Ve bıraktık. Allah dur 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 tamam. Buradan şimdi ne yapacağız? Oy arkadaş Allah dur dur tamam. Çok gaza gelmeyeceğim. Tamam arkadaşlar geldik. Burada böyle gidiyoruz biliyorsunuz ki burayı bir önceki bölümde yapmıştık yine böyle yerleri. Ve şu anda bugün bu oyunu bitirmeye geldim Allah. Durun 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 durun.
Hemen şöyle geçiyorum abi. Hop geçtim. Tamam. Oh vallahi son anda geçtim. Yine geliyordu arkadan tsunami. Şöyle gidiyoruz abi. Al, lan. Dur bakayım. Dur bakayım, dur bakayım. Hop tamam. Tamam. Bıraktım. Bıraktım. Hop böyle böyle gidiyoruz arkadaşlar. Hop hop gittik arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Aa, ne oldu lan? Dur oğlum. Dur ha, şöyle bıraktık. Şöyle fırlatalım bunu abi, dur. Ha, tamam böyle gideceğiz arkadaşlar. Oo, birazcık ince bir çizgi var abi. Şöyle bırakacağız ya. Tamam, kolay kolay, zor değil o kadar. Hop aman. Hop fırlattık arkadaşlar. Tamam geçtik. Şimdi burada ne yapacağız? Durun. Yani şey yapacağız şöyle. Hop durun. Hop tamam buradayız. Şuraya bir kendimi atayım. Tamam abi, buradan geçtik şu anda. Harika. Bu bölümde geçtik. 80'deyiz bu arada. Oyunu bitirmeye çok az kaldı gibi bir şey oldu şu anda. Allah aman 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 aman. Tamam abi geçtik. Burada herhalde geçememişiz. Tamam abi. Lan. Neden olmadı? Hop tamam yaptım abi. Tamam. Böyle gidiyoruz. Hop geçtim. Şöyle fırlattım bunu da. Kim? Aa, geçemedi. <laughs> Arkadaşlar tamam. Şöyle geçtik. Aa dur, birazcık daha güçlü ittireceğim. Oy arkadaşlar bu arada direkt düşüyordum abi. Şöyle bıraktım. Şöyle tamam abi. <gasps> Düştüm. Hayır. Dur dur dur. Aman aman aman. Şöyle gideceğiz abi şimdi, tamam mı? Ondan sonra şöyle. Lan Allah, düştük yine abi. Durun. Lan oğlum internet koptu ya. Ben şunu halledip geleyim. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Bir önce biliyorsunuz geçememiştik. İnternet kopmuştu. Gidelim bakalım arkadaşlar. Bu arada ben buraları geçtim. Dur bir dakika. Aa, kaydetmemişler ileri. Galiba internetten dolayı kaydetmemiş olsun. Tamam. Biz yine geçeriz. Allah durun. Lan oğlum yeter lan. Sana başlarım ben. Allah Allah. Oğlum. Sinirlendirme lan beni. Buradan ince bir çizgiden gitmemiz gerekiyor abi. Yeter daha. Ha, şöyle geçelim şurayı bak. Bence buralar almamış. Zaten biz burada falan internet kopmuştu. Şöyle gideceğiz abi. Tamam biz böyle gidecekmişiz. Birazcık kötü oldu. Tamam arkadaşlar. Şöyle gideceğiz abi. Hop buradayız. Şimdi şuraya doğru gidiyoruz. Tamam harika. Geçtik arkadaşlar. Şu anda 85. Level'dayız dedim. Uçtum abi. Durun durun. Abi lan. <laughs> Yeter abi ya. Hop tam zamanda böyle durduruyorum. Ama bazen olmuyor ya işte. Durun. Hop bakalım bıraktım arkadaşlar. Tamam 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 geçtim geçtim geçtim. Hop. Abi, lan lan dur bakayım dur lan.
Dur bakayım. Bu vakvaklar var burada, tamam. Bu vakvaklar var. Anlamadım, durun. Şöyle vakvaklardan geçtim. Durun. Şöyle şuraya doğru bir gidelim. Git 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 git. Tamam. Buradan böyle dümdüz gideceğiz abi. Ha böyleymiş. Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Ama vakvaklara değince kalıyoruz, anladım. Kolay ya, kolay kolay. Şimdi şöyle bıraktık arkadaşlar hemen bunu. Hop be. Aa, hayır. Dur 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 dur. Tamam, şöyle bıraktım arkadaşlar. Tamam abi, geçtik burayı da çok kolay bir şekilde. <laughs> Hadi bakalım 80 lan oğlum. Ben neden bu bölümde bu kadar kötüyüm ya? Allah. Durun ya. Çıldıracağım ya. Vallahi ben dur bakayım. Tamam. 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 Tamam, geçtim be. Oy, bu arada yeni bir yere geldik. Ha, aşağı düşmüş. Çok da <laughs> yeni yer değilmiş. 90. bölüm arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah, durun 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 durun. Tamam, şimdi şöyle direkt buradan full gaz gitmem gerekiyor benim. Hop. Tamam, böyle böyle yapa yapa çıkacağız işte buradan abi. Yalnız bir şey söyleyeyim, çok zor gözüküyor ya. Gözüm kör oldu neredeyse. Tamam, geçtim. Aa, dur tamam. Şöyle bıraktık ve geçiyoruz. Tamam. Şimdi burada galiba bayağı bir şey var. Allah. Lan bu ne? Oy, geçtik vallahi. Çok tedirgin oldum ilk başta bir ama olsun. 94. level'dayız bu arada arkadaşlar. Size burada bir like atmayı unutmayın. Hop. Artık videolarda çok fazla demiyorum ya like atmayı unutmayın diye. Çünkü sıkılırsınız yani. Bilmiyorum, ben de sıkılıyorum. Diyecektim, düştüm. Hop. Tamam. Buraya doğru gitmemiz gerekiyor derken tabii ki de gittik yani. Biz neyiz ya böyle. <laughs> Şey, golf ustası neydi? İsmini unuttum. Williams mıydı? Yok, Williams değil oğlum. <laughs> Williams. <laughs> Arkadaşlar Atletico Bilbao'da oynayan oyuncuyu söyledim ben ya. Neyse, bu arada arkadaşlar Beşiktaş'ta 4-1 yenmiş. Vallahi tebriklerdi ya. Ben Beşiktaş'ı seviyorum. Beşiktaşlı olduğum için değil yani. Bilmiyorum. Beşiktaş böyle asil geliyor bana, bilmiyorum. <clears throat> Bakayım. <clears throat> Yani ne yapacağım lan ben burada? Oyunda bug var galiba arkadaşlar. Ne yapacağız arkadaşlar? Yoksa düşündüğüm şey mi? Lan oyunu bitirdik mi yoksa? Hadi lan oradan. Eğer oyunu bitirdiysek efsane olmaz mı? E abi. Dur bakayım, burada bir ödül varmış bu arada. Şuradan ben bir topumu bir bakayım neler varmış. Tamam, bunlar izler, şapkalar. Tamam, bunlar başka bir şey de yaparız. De abi biz burada ne yapacağız? Burada bir şey mi çözmemiz gerekiyor bizim? Bakayım, altta bir şeyler var gibi ama abi ne yapacağız harbiden biz? Aa, biz bitirdik mi yani şimdi burayı? Arkadaşlar oyunu bitirmişiz. Abi burada ben neden geriye gidiyorum? Ya oğlum yahu manyak mısın? Ölsene ya. Heh, tamam. Arkadaşlar şaka maka oyunu bitirdik biz ha, bir şey söyleyeyim mi? Vallahi arkadaşlar. O zaman abi şöyle dur bırakayım bunu şöyle. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.